Arkadaşlar, Minecraft'ta da bölümünün ikinci bölümündeyiz. Ben gemi yaptım. <clears throat> Şu adaya gel. <clears throat> Bir dakika. İşte gemi yapıp bu adaya geldim. <clears throat> Bakıyordum nasılmış diye. Burası bizim için iyi bir yer. Şu yemek çıktı bir tane. Yemek midir nedir? Öyle bir şey çıktı. Kılıç, balta. Oradan taşındım artık ya. Ee, orayı zombiler basmıştı. Ben de creeper'lardan korka korka buraya geldim. E buraya yeniden yapacağım. Güzel bir seri olduğunu söylemiştim. Aboneler çoğalıyor. Ee, lütfen bir beş bin like falan atarsanız ya da beş yüz falan. Beni mutlu edersiniz. Beni mutlu ederseniz videolarımız da iyi olur. Çok güzel olur. Ama iyi oluyor gerçekten. Abone olun, like atın, iyi oluyor. Hmm, başka ne diyeyim? Evimizi buraya yapacağız. Ondan sonra tarla yapacağız bugün. Tabii şey ot bulabilirsek. Ot bulamazsak yapamayabiliriz. İkinci bölümde yaparız onu da. Bugün demir falan arayacağım. İnşallah demir buluruz. Evi nereye yapsın? Hiç de çimen yok ya. O tohum bulduk. Ee, crafting table falan orada kaldı hep. <clears throat> Hmm, gerçekten mutlu oluyorum eğer abone olursanız. Ee, geçen de baktım. Oho dedim, bu ne abi, bir sürü şey var ama aboneler geliyor, aboneler geliyor dedim. Şöyle buraya kale falan da yapabiliriz. Ha bak bak bak. İşte arkadaşlar. Tamam, aldık. Toprak kazalım. Bu sefer evimi doğru düzgün bir yapacağım arkadaşlar. Sonra da herkes görecek. Ama cam lazım. Fırın lazım. Şöyle. Bir, iki, tamam. üç, dört, beş.
Şu yeterli. O zaman. Zaten çok büyük bir ev yapmayı planlamadım. Küçük bir ev yapacağım. Heh, bu arada şey, yatağı nereden buldunuz derseniz, yatağı kuzudan buldum. Orada bir tane daha kuzu var. Görmüşsünüzdür belki. Onu öldürdüm. Çıkmadı. Bir tane de yavru vardı. O da büyümüş. Kıydım. Normalde kıymazdım ben ona. Çok güzel bir kuzuydu. Büyümüş büyümüş. <clears throat> Sütaşla büyümüş. İçmiş içmiş büyümüş. Aboneler çoğalmış. Eğer abone olursanız şey çekeceğim. altmış saniye var. Ondan sonra bir tane daha vardı. O neydi? Hmm, ya hmm, şey var. Ee, YouTube simülasyon diye bir şey var. O da çok güzel bir oyun. Onu da indireceğim. <clears throat> O oyunda hmm, nasıl anlatayım? He. Böyle bir tane video çekmiyorsunuz da video ismi koyuyorsunuz. Eğer çok beğenilirse ak akşamlık kirasını ödüyorsunuz. Her akşam para ödüyorsunuz. Niye ödüyorsak gari? Paramız çok fazla. Ha, bak bitti. İşte para ödüyoruz. Tamam. Şöyle. Burası iyi hem. Ağaç keseriz. Kova falan bulursak tarla yapabiliriz. Ki yapacağız. Ha, şöyle. Çatıyı değişik bir tahta yapacağım. Şunu alalım. Çatıyı kara yapacağım. Kara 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 gel gönlüme yara. Na, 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 na. Bir de introlar paylaştım. Ee, beğenirsiniz inşallah. O introları yapmak için pek zaman harcamıyorlar ya. İşte intro yapımını falan çekeceğim. Çektim miydi, çekeceğim miydi, öyle bir şey işte. Kararsız. Ve like atarsanız mutluluk benim için değil. Benden mutlusunu bulamazsınız o dünyada like atarsanız. Çok güzel olur. Meşale yanında meşale yok. Kömürleri evde unuttum, olamaz. Bir bakayım. Ha, şöyle.
Kırıl. Oh. Tamam. Oradan bir şey olmaz gari. Şöyle şuraya yatalım. Ondan sonra bir tane chest yapalım. Ya chest değil. Ben kapı mı yaptım ben? Lan. Bu ne? Ha, bu top. Bu ne chest? Ha. Işık da geliyor. Ha. Ondan sonra ne var? Ha, chest'te şunu koyayım. Şuna şu. Ses gelebilir. Bugün çok iyi bir gün olmayabilir. Ama bugün size söylemem gereken bir şey var. Abonelerim var. Abone olun. Abone, abone, abone. Stick yaptık. Stick'ten de. Hmm, ya, oğlum odun yok lan. Şöyle. Bir tane odun alsak. Tamam. Şimdi eve girelim. Şuradan toprak kıralım bir tane. Ya da iki tane. Ya da üç tane. Üç kesin. Tamam. Üç kıralım. Şimdi maden falan da yapacağım. Bir tane yaptık. Bir tane kazma aldık. Tamam. Şöyle yapalım. Bir dakika, oduna ihtiyacım var lan benim. Çabuk çık çık çık. Oğlum maden ne taraftan çık. Çık çık. Daha sabah olmuş. Daha akşam olmamış. Bir tane daha lazım. Şöyle. Şöyle. Şunu kıralım. Bir sürü taş lazım. Taş. Fırın yapacağız. Fırını kömür yapacağız. Kömürden de bir şeyler yapacağız işte. Kaç oldu? Beş olmuş.
Hmm, bir şey göremiyorum. Onların evinden birine duruyor. Bunu göremiyorum. Hmm. Göremiyorum lan hiçbir yeri. Oğlum ışık da yok lan. Işık nereye gitti? Heh. Akşam. İşte bu kadarlık video arkadaşlar. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.